Herkese selamlar arkadaşlar. Turuncu Paraşüt'e hoş geldiniz. Bugün War Robots oynayacağım. Yalnız Shell'de kullanabileceğim bir drone almak istiyorum. Pilotunu da alamadım zaten Shell'in. Çıkmadı henüz. Ara sıra bakıyorum şuradan da. Yeniledim bugün dayanamayıp birkaç kere, <laughs> yine de çıkmadı. Yok. Efsanevi pilotlar çıkmıyormuş zaten yenileyince. Boşa gitti altınlar. Şu dronlarım kötü zaten. Bir diskus güzel. Şurada birkaç tane drone'da gözüm var. Biri bu. Robotun verdiği hasarı 7 saniyeliğine arttırıyormuş. Ek hasarı da %22 güzel. Bir de Wasp vardı. Şu drone. Zaman içinde hasar efekti ekliyormuş. Bence bu daha güzel. Diğerleri hep can veriyordu zaten. Şunlar. Evet, bu drone'u alalım. Aldım gitti. Gitti altınlarım. Mikroçip. Mikroçipleri takılı değilmiş. Şundan takalım bir tane. Bunu takalım. B tipi. Seni takalım. Seni takalım. Burada benim yok muymuş? Alacağız mecbur. Bu çiple drone'un uzun menzilde ağır hasar verebilir. Drone robottan bağımsız olarak ateş edebilir. İnanmıyorum, muhteşemmiş. Ben bunu alıyorum. Gitti altınlarım. Tamam. Şu bir tek kötü ya. Bunda kombine et yok muydu? Şöyle karman çurman bir şeyler yaptım. Birleştir bakalım. Tadam, bir şey kazandık. Tamam. Hemen değiştirelim onu o zaman. Bunu takalım. Bence bu drone çok tatlı.
Hop. Şimdi şunun özelliklerine bir iyice bakalım ya. Drone'un diyor robottan bağımsız olarak ateş edebilir diyor. Uzun menzilde ağır hasar verebilir. Tamam. Hadi o zaman bir deneyelim. Burada robotumu değiştirdim. Eksik diyor, silah bölmesi var diyor. Hiçbiri eksik değil. Sanırım şu modüllerde daha 9. seviye olmadı. O yüzden mi hata veriyor anlamadım gitti. Pilotu da var. Kullanmadığı silah bölmeleri var diyor bir de. Yani silahları bu kadar modüllerde herhalde muhtemelen şu modül yüzünden veriyor olabilir hatayı. Buff'larımızı da basalım. Hakimiyet moduyla başlayacağım. Kumiho'yu alayım ben. Önce bir fenerlere çıkalım. Pardon, pardon. Şu iki fenere birine giderim, diğerine gidebilir miyim bilemedim. İki robot geliyor. Oraya gitmeyeyim ben ya. Bir robot o da gizlenmiş zaten. İyi. Ne güzel haşlama yapıyorsun beni. Mahvettin Kumiho'mu. Gerçi ben kendim geldim buralara ama olsun. Ne kadar canınızı yesem o kadar kârdır. Şimdi Shell'imi alıp gideceğim onların üstüne. Yeni drone'umla. Hey tipe bak, çok tatlı. Biraz hızlanalım. Oradan sıkanlar. Aa, oradaki iki feneri de ele geçirecek. Arkadaş. Gel beraber gidelim. Heh.
Bu deminki robot. Ne kadar canını indirsek kârdır dediğim robot. Gel bakalım. Evet, gitti. Bir tane de uçan. Ah. Dur bir, dur bir. Uy, kaç robot çıktınız siz oradan. Bir tane de sağdan sıkıyor. Hayır. Oh, sen de gittin. Bir arkadaş demişti yorumlarda. Ember'in yerine şeyle o ses dalgası gönderen silahı tak diye. Onu taktım, gayet güzel oldu. Haydi Titanım. Hop. <laughs> Geri mi kaçıyor? Yok, kaçmıyormuş. Savaşıyor. Orada bir titan var. Şuraya atlayacağım ben. Tam üstüne. Ama denk gelmiyor çünkü görünmez oldu. Heh. Ah be, zıplayamadım. Birkaç titan varmış. Buraya girmeseydik iyiymiş yani. Dışk. İyi, bizden biri daha gelmiş. Hadi ya, hepsi bana sıkıyor.
Hayır. Ben öleceğim, o değil. Evet. Seni seçtim. Şurada bir görünmez var. Fenerleri toplaya toplaya gidiyor. Ben şuraya bir... Ah, bizden biri var değil mi? Alıyormuş. İyi bari. Oo, 5 fener de bizde. Ama şu oraya da geçse de bir şey olmaz. Biz kazandık zaten. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.